Değerli takipçilerim, kurabiyemi koydum. Süt de pişiyor canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Sütümüz üstünde pişiyor.
Bir yandan Valorant
Çekiyor.
Isınacak mı?
Ciddi anlamda yani dışarıdan baktığınızda kolay olmayan bir tempodayız şu an. Belki dışarıdan bakınca kolay gözüküyor ama gerçekten bu alması gerekiyor. Her yere yetişmeye ciddi anlamda.
Bu da tarhana çorbası canlarım. Değerli takipçilerim. Kıvamı. Canlarım. Değerli takipçilerim, tarhana çorbası canlarım. Ve sobamızın üstünde sütümüz kaynıyor. Allah izin verirse. Hayırlı cumartesileriniz olsun. Canlarım, sütümüzü tam yoğurt çalacağız. Çayımız da üstünde kaynayacak. Yaktık. İnşallah kurabiyemiz de pişince tekrar başlat gösteririm canlarım çayın yanında. Sobamızı da yaktık canlarım. Kendinize iyi bakın canlarım.